Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için derin dondurucuda taze fasulye nasıl saklanır çok önemli püf noktaları ile birlikte paylaşıyor olacağım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime geçiyorum. Burada tam olarak üç kilogram taze fasulye var. Taze fasulyenin ipliklerini temizlemekle tarifime başlıyorum. Taze fasulyeyi temizleme işleminde bıçak kullanmaya hiç gerek yok. Elimizle uç kısımlarını kopararak rahatlıkla ipliklerinden arındırmış oluyoruz. Dilerseniz bıçak da kullanabilirsiniz. Hemen şöyle bir de bıçak yardımı ile temizleme işlemini gösteriyorum. Bıçak yardımı ile uç kısımlarındaki ipliklerinden arındırdıktan sonra temiz bir kabın içerisine alıyorum. Dilerseniz hiç bıçak kullanmadan da kırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Hemen sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bu işlem çok kolay ve pratik. Fasulyelerin şeklinin daha düzgün olabilmesi için bıçak kullanmayı tercih ettim. Tüm fasulyelerin ipliklerini ayıkladıktan sonra hemen doğrama işlemine geçeceğim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde veya farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Doğrama işlemini her iki yöntemle göstermek istedim. Dilerseniz elinizle veya bıçakla kolaylıkla bu işlemi tamamlayabilirsiniz. Fasulyelerin ebatlarını dilediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Ne çok fazla uzun ne de çok fazla kısa olmalı. Kışlık için hazırlamış olduğum fasulyelerin boyutlarının çok fazla kısa olmasını tercih etmiyorum. Fasulyeleri doğrama işlemini tamamladıktan sonra bol sudan geçirip hemen bir köşeye suyunun süzülmesi için kaldırıyorum. Bu arada fasulyenin içerisine bir kilogram domates doğrayacağım. Öncelikle domateslerin kabuklarını soyuyorum. Domates miktarını kendi damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Taze fasulyenin içerisine domates eklediğim zaman e, çok fazla salça kullanmayı tercih etmiyorum. Bu yüzden üç kilogramlık taze fasulyeye bir kilogram domates yeterlidir. Birbirinden güzel tarifler için kanalıma hala abone değilseniz abone olup beğeni tuşuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Domatesleri soyma işlemini tamamladım. Hemen doğrama işlemine geçiyorum. Çok fazla ince olmayacak şekilde orta büyüklükte domatesleri küp küp doğruyorum.
Yine aynı şekilde domateslerin kalınlığını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Derin dondurucuda taze fasulye nasıl saklanır tüm püf noktaları ile birlikte açıklama kısmına ekliyor olacağım. Bana güvenerek bu tarifi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Domatesleri doğrama işlemini tamamladıktan sonra hemen geniş ve büyük bir tenceremi ocağa alıyorum. İçerisine çok az miktarda sıvı yağ ilave ediyorum. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ kullandım. Seri bir şekilde ısınmış olan yağın içerisine fasulyelerin tamamını ilave ettim. Hafif aralıklarla karıştırarak fasulyenin rengi dönene kadar kavurmaya devam edeceğim. Üzerini kapak yardımı ile kapatıyorum. Hafif rengi dönene kadar pişmeye bırakıyorum. Birkaç dakika içerisinde fasulyelerin rengi dönmeye başladı. Hafif aralıklarla karıştırdıktan sonra üzerine silme bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave edeceğim. Kaya tuzu kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz yemeklik tuz da kullanabilirsiniz. Üzerine doğramış olduğum domatesleri de ilave ettikten sonra domates ve fasulye birleşene kadar karıştıracağım. Bu aşamadan sonra üzerini kapak yardımı ile kapatıyorum. üç dört dakika boyunca fasulyelerin rengi tamamen dönene kadar pişmeye bırakıyorum. Fasulyeleri bütün bütün doğramayı tercih ettim. Dilerseniz dilimler haline getirip de pişirebilirsiniz. Fasulyelerin rengi dönmeye başladı. Birkaç saniye içerisinde ocaktan alıp soğumaya bırakacağım. Bu aşama çok önemlidir. Ocaktan almış olduğumuz fasulyelerin tamamen soğumuş olması gerekiyor. Aksi takdirde poşetleme işlemi yaptıktan sonra bozulabilir. Çabucak soğuyabilmesi için geniş bir tepsinin içerisine fasulyelerin tamamını ilave ettim. Hafif aralıklarla karıştırdıktan sonra bir köşeye soğuması için kaldırıyorum. Fasulye tamamen soğudu. Hemen poşetleme işlemine geçiyorum. Poşetleme işlemini yaparken kişi sayısına göre, aile bireylerine göre ayarlayabilirsiniz. Ben toplamda dört kişilik aile için poşetleme işlemi yapıyorum. Hemen sizlere de şöyle göstermek istiyorum.
Derin dondurucuda çok fazla yer kaplamaması için poşetin üzerine elimle baskı yapıyorum ve düzgünleştiriyorum. Yine aynı şekilde dolap poşetinin içerisine göz kararı aile bireylerine göre taze fasulye ekliyorum. Hemen ardından poşetin yüzeyini düzgünleştiriyorum. Çok fazla derin dondurucuda yer kaplamaması için. Poşetleme işlemini tamamladıktan sonra hemen havasını alma işlemine geçiyorum. Bu işlem çok önemlidir. Hiçbir şekilde poşetin içerisinde hava kalmaması gerekiyor. Havasını alma işlemini pipet yardımı ile yapıyorum. İçerisinde hiçbir şekilde hava boşluğu kalmıyor. Tüm havasını aldıktan sonra poşetin ağzını sıkı bir şekilde bağlıyorum. Poşetleme işlemini tamamladıktan sonra hiç beklemeden hemen derin dondurucuya kaldıracağım. Yine aynı şekilde fasulyenin havasını pipet yardımı ile tamamen boşaltıyorum. Poşetin ağzını sıkı bir şekilde kapattıktan sonra derin dondurucuya kaldırıyorum. Kış aylarının vazgeçilmezi taze fasulye derin dondurucuda nasıl saklanır sizlerle birlikte hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun.